Beşiktaş'ta Premier Lig takımlarından Nottingham Forest'tan 17 milyon euroluk şarta bağlı satın alma bedeliyle kiralanan Jota Silva, ilk kez Karagümrük maçında 11'de başladı. Siyah beyazlı formayla geride kalan 10 maçta 11'de başlama ihtimali olmasına rağmen Sergen Yalçın, 14. Haftada lig sonuncusu karşısında Portekizli oyuncuyu 11'de sahaya sürdü. 133 dakika sahada kalmıştı. Karagümrük maçına kadar 6 maçta sadece 133 dakika sahada kalan Jota, buna rağmen 3-1 kazanılan Kocaeli Spor ve Antalya Spor maçlarında birer gol atmıştı. Jota Silva, 87 dakika sahada kaldığı Karagümrük maçında gol atmakla kalmadı, aynı zamanda sahanın en iyi oyuncuları arasında yer aldı. Sergen Yalçın'ın iki nedeni, Jota Silva'nın sürekli forma bulamamasıyla ilgili iki iddia var. 1. Sergen Yalçın, Jota'nın 17 milyon euroluk oyuncu olduğuna inanmıyor. Portekizli oyuncunun gelecek sezon kendileriyle devam etmeyeceğini bildiği için başka isimlere şans veriyor. 2. Sergen Yalçın, Rafa Silva krizinde Portekizli dayanışması gördüğü için Jota Silva'ya mesafeli. Aynı şekilde Tiago Djalo'nun da son haftalarda formasını kaybetme nedeni bu. 4,5 milyon euro kiralama bedeli, Jota Silva'nın sezon başında Sporting Lisbon'a transferi, sadece bir dakikalık gecikmeyle iptal oldu. Nottingham Forest ile transfer için anlaşan Sporting, 4,5 milyon euro kiralama bedeli ve 15,5 milyon euro satın alma opsiyonu içeren bir teklif sundu. İngiliz kulübü bu teklifi gece 23.00'ten sonra kabul etti. Evraklar Sporting'e 23.45'te ulaştı, işlemlerin tamamlanması 00.01'i buldu. Sadece bir dakikalık gecikme, transferin iptal olmasına yol açtı.